Bir karar verin. Biat mı edeceksiniz yoksa ölecek misiniz?
Herifler bizi tuzağa düşürmüş.
Fark eder mi lan?
Etmez.
İkiniz de ölürsünüz.
Bu savaşın sonunda ya Eşref Kadir'i vuracak ya Kadir Eşref'i. Belki ikisi birden ölecek.
Buradan canlı çıkmak istiyorsak çarpışmalıyız. Birlikte.
Ölmekten bu kadar mı korkuyorsun Eşref?
Birisi seni benden önce öldürecek diye bütün endişem.
Vallahi seni kim gebertirse gebertsin. Allah ondan razı olsun. Umurumda değil.
Ulan yetimlere meydan okuyor herifler. Yoldan çıkmış olsan da sen de bir yetimsin.
Ne konuşuyorsunuz lan orada bıdır bıdır? Karar verdiniz mi?
Anlaşabiliriz.
Ulan yine mi lan? Yine mi lan?
Eğer gelip elimizi öpüp af dilerseniz.
Ne diyor lan bunlar?
Eşref son kez eski günlerdeki gibi mi?
Son kez.
Siz hepiniz!
Yetimler tek lan!